Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, yine bir yarış gününde sizlerle beraberiz. İstanbul yarışlarını yorumlayacağız. sekiz Eylül iki bin yirmi üç Cuma günü. Akşam yarışları. Ee, gündüz Bursa var fakat ben Bursa yarışlarına yorum yapmayacağım. İstanbul'la devam edeceğim. Ee, birinci koşudan başlıyoruz arkadaşlar. Birinci koşu satış iki koşusu bin iki yüz mesafede. İki yaşlı İngilizlere ait. Bu koşuda ben önceliği altı numaralı Afrozi'ye vermek istiyorum. Bu safkan bir açık yarış deneyimi yaşadı. Ondan sonra bir dördüncülüğü var. Son yarışında yedinciliği sentetik pistte fakat hani yarışı üç yüzlere kadar önde götüren safkan da ayağına çok çabuk bir safkan. Yarın yine koşuyla birlikte koşunun liderliğini alacaktır. Farkı da iki üç boya kadar çıkartacaktır. Zaten Fahrettin Aslan da bu safkanı çok iyi tanıyor. Koşunun ilk önde şans vereceğim safkandır. Daha sonra e, son birinciliğini Kocaeli'de yapan Catriano yine rakip olacaktır Mehmet Kaya idaresinde. O da Mehmet Kaya ile kazanmıştı. Yine e, güçlü bir ekürüye sahip ekürünün safkanı olan Kosmodemyanskaya üçüncü olarak şans vereceğim isim. E, Sensiz Kızım da değerlendirilebilir. Daha da at yazmak isteyen Baba İskender. Ben bu koşuyu büyük ihtimalle hepsi geçeceğim ama önceliğim altı numaralı Afrozi. Geliyoruz ikinci koşuya arkadaşlar. İkinci koşuda şartlı üç mücadele bin dört yüz mesafede. Bu koşuda da son yarışında, yani ilk yarışında e, Majestic Endeavor Karataş'ta kazanmıştı. O koşuda kendi ekürüsünü geçmişti Karataş. Atmanlara ait bir safkanı geçmişti. At çok eşkalli, çok böyle ayağına sağlam bir safkan. Hani e, koştuğu yarışında da sonlarda gelip e, grubun liderliğini almıştı ve yarışı da kazanmıştı. Çok rahat bir yarış kazandığı için bugün de çok şanslı olduğunu düşünüyorum. E, rakip bir numaralı Misty Arrow gözüküyor. Ama ben üç numaralı Majestic Endeavor'un günün alternatif bankosu olacağını düşünüyorum. beş safkan var zaten. Bu safkanlara da üstünlük sağlayacaktır. Şartlı üç bir koşu. Bu koşuda kazanması normal sonuç olacaktır. üç numaralı Majestic Endeavor bizim bankomuz. Hani at yazmak isteyen bir numaralı Misty Arrow'u da yazabilir. Çünkü bugün ben iki tane daha safkandan bahsedeceğim. Onları da tek önereceğim. Hani alternatiflik olarak ilk altılı için üç numaralı Majestic Endeavor'u değerlendirebilirsiniz. Üçüncü koşuya geliyoruz. Üçüncü koşuda iki bin dört yüz mesafeli şart dört bir yarış. Ben bu yarışta ee, arkadaşlar dört numaralı Higebs'i günün bankosu olarak önermek istiyorum arkadaşlar. Bu safkan e, bugün çok iyi durumda.
Yani grupta Demirkurt, Çetrefil, Real Petek, Summerboy gibi safkanlar var. Fakat Hibez'in ben bugün yarışı önde kabulleneceğini düşünüyorum. bir iki gider. Büyük ihtimalle Çetrefil belki yaklaşır. Ama virajla birlikte gelip koşunun liderliğini alacaktır. Yarışında yavaş gideceğini düşünüyorum. Hani süratli bir yarış olacağını düşünmüyorum iki bin dört yüz mesafede. Ben Higebs'i günün bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Yanına da safkan vermeyeceğim. Higebs günün bankosu. Dördüncü koşuya geliyoruz arkadaşlar. Dördüncü koşu handikap on beş bir koşu. bin dokuz yüz mesafeli. Yine e, dört ve yukarı Araplara ait bir koşu. Arkadaşlar handikap on beş koşularda genelde e, kilo avantajını safkanlar çok iyi değerlendiriyorlar. Bugün de öyle olacağını düşünüyorum. O yüzden ben aşağılara yöneldim. Ağdaşlı'nın son iki üç yarışı çok iyiydi. Bugün Vedat Abiş biniyor bu safkana. Yine güzel bir yarış koşacaktır. Daha sonra Aşkın abi yine e, son çim yarışlarında hep tabelada yer buldu. Daha sonra dokuz numaralı Uçan Kuzey yine son performanslarına göre e, durumu çok iyi ve bunlar hafif kilolu safkanlar aşk, arkadaşlar. Yani e, handikap on beş yarışlarda da genelde takip ediyorsunuzdur. İstatistiklere de bakıyorsunuzdur. Hani daha hafif kilolu safkanlar, yani ağırlık almayan safkanlar daha iyi koşuyor. O yüzden ben ilk önceliği on, on bir ve dokuz nolu safkanlara vereceğim. Daha sonra Mehmet Kaya ile üçlü üç yapar, yapan Hosni yarın yine Mehmet Kaya ile buluşmuş. Bu safkana bindiği zaman Mehmet Kaya bu safkanla her zaman iddialı oluyor. yedi numaralı Hosni diyeceğim. Daha sonra iki numaralı Özerdem, üç numaralı Hür Uçan ve bir numaralı Mir Kızım da değerlendirilebilir. Günün sürprizi de dört numaralı Cagür'den gelir. Yani zor bir yarış. Yani e, buraya da hepsi yazmayı düşünüyorum ben. Yani e, bir tane at yazmazsın, o gelir, öyle bir yarış. O yüzden ben bu dördüncü koşu ki altılı ganyanın da birinci ayağı olacak ikinci altının. Dikkat diyorum arkadaşlar bu koşuya. Geldik üç yaşlı Araplara ait beşinci koşuya. Maiden bir mücadele. bin iki yüz çim mesafesinde. Arkadaşlar burada ben e, bir numaralı Aktertay isimli safkanı bugün için e, kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Son yarışında dördüncünün Jafar bu atı geçti. Fakat yarışta e, o gün için Aktertay tam hazır olduğunu düşünmüyorum. Fakat bu son hazırlıklarıyla beraber bugün bu gruba üstünlük sağlayacaktır. bin iki yüz mesafe bir yarış. Çıkıp koşunun liderliğini alacaktır. Gökhan Kocakaya gibi usta bir jokeyin elinde de bu yarışı bitirebilir. Tabi daha sonra beş numaralı Jafar, dört numaralı Can Şadi, on numaralı Kukitay ve çok sürprizde de Onur Öztürk'le on bir numaralı Saat Görlü öneriyorum arkadaşlar. Fakat burada küçük kuponlarda hani ee, küçük kuponlarda bir numaralı Tertay'ı tek atabilirsiniz ekürüsüyle birlikte, Tekin Şah'la birlikte. Hani dediğim gibi çok at yazmak isteyenler de yine söylediğimiz safkanların yanına iki numara Azeri Damat'ı ya da altı numara Kafkas Adası'nda değerlendirebilirler. Yani çok atla da geçebilirsiniz. Fakat ben burada önceliği bir numaralı Aktertay'a veriyorum. Rakip de beş numaralı Jafar diyorum. Geliyoruz günün altıncı koşusuna. Günün altıncı koşusu zor bir yarış. <coughs> Neden zor olduğuna gelirsek arkadaşlar, buradaki safkanlar e, İstanbul dışında her yerde koşmuşlar. Yani Hartmet Bursa'ya gidiyor. Vektör yine Bursa'ya gidiyor. Zoro Bursa'ya gidiyor. Güney Kurt Ankara. Suntime son yarışını Ankara'da kazandı. Bu safkanlar hep yer değiştirip durmuşlar. Bunların içerisinde sadece beş numaralı Judgment e, son yarışlarını hep İstanbul'da koşmuş. Ki Orsegül yavrusu bir safkandır. dört yaşlı. Bu safkana ben öncelik vereceğim beş numaralı Judgment'e. Daha sonra e, Bekiroğulları'nın Vedat Abiş'le ikide iki yapan Suntime isimli safkanı ikinci atımdır. E, yine kalitesiyle bir numaralı Hartmert, iki numaralı Vektör ve üç numaralı Zoro da yarışta etkili olacak safkanlar. Dediğim gibi kısa vade altı bir koşu. Çok fazla gezen atlar var. Her yerde yarış kovalıyorlar. Ama ben önceliği beş numaralı Jackment'e verip daha sonra Suntime, Hartmet, Vektör ve Zoro'yu değerlendirmek istiyorum. Geldik yedinci koşuya. yedinci koşu şartlı dört bin dört yüz kum mesafeli bir yarış. Bu yarışta arkadaşlar ben önceliği bir Kazber temsilcisi olan Kılıç İbo'ya vermek istiyorum. Ee, Sunkar bu ekürün atlarına biniyor ve bu ekürün atlarına da kazanmışlığı var. Bugün de Kılıç İbo'nun e, sentetik pistte ben çok daha iyi koşacağını düşünüyorum. Son koştuğu yarışlarında da şartlı yarışlara girdi. Kısa vade koştu. Hani e, yarın için ben grubun önünde görüyorum. Zaten çok fazla kilo e, olayı yok burada. Kilolara girilmemiş. Yine altı numaralı Sürgün Kral iki tane kısa, e, iki tane açık yarışın arkasından bugün e, sentetik piste geliyor. İlk yarışında ikinci olmuştu. Yine e, sentetik pistte kazanan, daha sonra çim pistte üçüncü kalan Taşkent. Son açık yarışında çok iyi koşmasa da sekiz numaralı Kral Batur ve ilk yarışını uzak ara kazanan Baba Cahit burada değerlendirilebilir. Yine Bahadır da koşunun sürprizi için adaydır. Burada çok safkan önerdik. Bir numaralı Kılıç bu öncelikli. Daha sonra Sürgün Kral Taşkent, Kral Batur, Bahadır ve Baba Cahit dedik.
Geldik sekizinci koşuya. sekizinci koşu handikap on yedi bir mücadele. Ben burada e, önceliği bir numaralı mister Proteo'ya vermek istiyorum. Bu safkan e, çok fazla yarış koşmasa da koştuğu yarışlardan üç tane kazandı. Bunun ikisini de Gürkan Özçelik'le kazandı ki safkanla iyi bir uyum içerisinde. E, handikap on yedide bir yarış olmasını göz ardı edersek e, mister Proteo bu grupta üstünlüğü ele geçirebilir. Yine son yarışa açık yarışa gitmişti. Katarsis Bursa'da kazandıktan sonra. Safkan önlerde e, yarış temposu eğer yavaş giderse etkili olan bir safkan. Halis Karataş idaresinde. Yarın bu safkanın da şansı olduğunu düşünüyorum. Yine üç numaralı Ray of Light, dört numaralı Estimate ve beş numaralı Mila'da yarışta şanslı olabilecek safkanlar. Ama önceliğimiz bizim bir, iki, üç, daha sonra dört ve beş. Arkadaşlar sekizinci koşuya da geçiyoruz. Geldik günün dokuzuncu koşusuna. dokuzuncu koşuda ben üç tane safkan önereceğim. Ee, başka safkanlara şans vermiyorum. Bunlar öncelikle iki numaralı Alkanlı koştuğu bin beş yüz mesafe yarışında bir kırk iki içerisinde koştu arkadaşlar. Taylarda yarış derecesi önemlidir. Çünkü e, bir sonraki yarışın aynasıdır bu. E, çok kaliteli de bir safkan. Bir Kazberk temsilcisi. Yarın Karataş idaresinde önceliği ben iki numaralı Alkanlı'ya veriyorum. Daha sonra beş numaralı Müttefik ilk yarışında bizi şaşırtmıştı. Hani önlerde gidip yarış içerisinde e, üçüncülüğe kadar düştü. Fakat bugün daha da iyi bir hazır olduğunu düşünüyorum. Bugün de e, şans verdiğimiz ikinci safkan Müttefik oluyor. Ve yine My Genco'da koştuğu sentetik yarışlarının da arkasından bugün Işman Çizik'le sahaya çıkıyor. O da güzel bir yarış koşacaktır. Ben bu üç safkanı birbirinden ayırt etmeden e, yazılması taraftarıyım. Diğer safkanlara çok fazla şans vermedim. Bu koşuda da e, iki ve beş, iki, beş ve altı nolu safkanların gruba üstünlük sağlayacağını düşünüyorum. Yine geliyoruz birinci koşudan itibaren tekrar etmeye. Hani verdiğimiz atları bir tekrar baştan alalım. Birinci koşu satış koşusu altı, iki, üç, beş ve bir dedik. Geldik ikinci koşuya, şartlı üç, iki yaşlı bin dört yüz mesafeli yarışta. Önceliği üç numaralı Majestic Endeavor dedik. Tek olur dedik bu safkan. Hani alternatif bir tek olabilir. Günün bankosu da olabilir arkadaşlar. Çok rakip arayanlar bir numarayı değerlendirebilirler. Geldik üçüncü koşuya. Bu koşuda dört numaralı Higebs'i e, yavaş gidecek yarışta günün bankosu olarak önerdik.
Dördüncü koşuya geldiğimizde hafif kilolu atlara şans verdik. on, on bir, dokuz, sekiz, yedi, daha sonra iki, bir ve üç dedik. Dediğimiz gibi zor bir yarış. Bu yarışı hepsi yazmayı düşünüyoruz. Beşinci koşuya geldiğimizde bir numaralı Akdertay'ı banko olarak önerdik. Rakip yazmak isteyenler de beş numaralı Jafar değerlendirebilir dedik. Yine altıncı koşuya geldiğimizde önceliği beş numaralı Jackment'e verdik. Daha sonra Suntime, Hartmet, Victor ve Zoro dedik. Yani beş, altı, bir, iki ve üç nolu safkanlara şans verdik. Geldik yedinci koşuya. Önceliği bir numaralı Kılıç Boy'a verdik. Daha sonra altı, yedi, sekiz, iki ve üç dedik. Günün son koşusuna gel şey sekizinci koşusuna geldiğimizde önceliği bir numaralı mister Prato'ya verdik. Daha sonra iki, üç, dört ve beş nolu safkanlarında yarışta şansı olacağını söyledik. dokuzuncu koşuya geldiğimizde üç safkandan üç safkandan bahsettik. iki numaralı Alkanlı, beş numaralı Müttefik ve altı numaralı Gen Cengo. Arkadaşlar son koşu iki, beş ve altı. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün çok fazla yarışları uzatmadık. Tuttuğum safkanları söyledim. Hepinize bol şanslar. İyi akşamlar.